Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Sizler için hazırladığımız ikinci dönem ikinci yazılı çalışmalarına fizik dersiyle devam ediyoruz. Ve yanımızda kim var? Ataşehir Başarı Merkezimizden Burak Hocam. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam.
İlk yazımızda çalıştırdık. Öğrenciler güzel notlar aldılar. Sağ olun, çok teşekkür ediyoruz. Gelen sonuçlara baktığımızda inşallah bundan da güzel notlar alacağız.
İnşallah.
Başlayalım.
Evet, birinci sorumuzla başlayalım. Birinci sorumuz optik ünitesinde e, aydınlanma ile ilgili bir soru. Özdeş ışık kaynakları yarıçapları sırasıyla R iki, R üç, R olan K L M küresel cisimlerinin merkezlerine yerleştirilmiştir. Buna göre bir demiş, cisimlerin yüzeylerindeki toplam ışık akıları fi K, fi L, fi M arasındaki ilişki nedir? Şimdi ışık akısı neydi? Yüzeye isabet eden ışık miktarının ölçüsü demekti.
Hı hı.
Dolayısıyla tam küre için biz ışık akısını bulurken fi eşittir dört pi I bağıntısını yazıyoruz. Bunu neden yazıyoruz? Aslında ışık akısı neydi? Ee, ışık şiddeti çarpı yüzeyin alanıydı. Burada dört pi olarak toplam alandan bahsettik. Bir kürenin merkezine yerleştirilen kaynakta. Şimdi o zaman burası sabit kalacağı için biz her küre için neyi e, kontrol etmek zorundayız? Işık şiddetini kontrol etmek zorundayız. Özdeş ışık kaynakları demiş ve hepsini I, I, I şeklinde göstermiş. E, o zaman hepsinin ışık şiddetleri aynıysa dolayısıyla bunların ışık akıları da ne olacak?
Aynen.
Birbirine eşit olacak. Fi K, Fi L, Fi M birbirine eşittir dedik. Geldik B'ye. Cisimlerin yüzeylerindeki aydınlanma şiddetleri arasındaki ilişki nedir diye soruyor.
O zaman kaynağın e, duvara uzaklığını mı baz alırız peki?
Şöyle biz orada şunu yapıyoruz. Diyoruz ki e, şu şekilde E eşittir I bölü R kare bağıntısını yazacağız. Neden?
Hı hı.
Aydınlanma şiddeti birim yüzeye düşen e, ışık akı miktarıydı. Yani fi bölü A şeklinde yazacağız.
Doğru.
Buradan da bağıntıyı açtığımızda dört pi'ler birbirini götürünce I bölü R kare bağıntısı karşıma geliyor. O zaman öncelikle K için yazalım. E K eşittir I bölü R kare oldu. Sonra L için yazalım. E L eşittir I bölü iki R'nin karesinden dört R kare.
dört R kare.
Sonra M için yazalım. I bölü üç R'nin karesinden dokuz R kare oldu.
dokuz R kare.
Sıralarsak ne oldu? bir, bir bölü dört, bir bölü dokuz.
E K büyüktür E L.
O zaman yazalım. E K büyük, E L büyük, E M şeklinde ifademi yazdım.
Bu mantığa göre yansıyacağı mekandan uzaklaştıkça düşüyor diyebiliriz şiddet.
Evet, aynen.
Peki ve ikinci sorumuz.
Geldik ikinci sorumuza. İkinci sorumuz bir gölge sorusu. Aşağıdaki durumlar için perdede oluşacak gölge ve yarı gölgeleri çiziniz diye soruyoruz. Şimdi burada bir tane noktasal bir ışık kaynağı vermişiz ve bir engel vermişiz. Şimdi noktasal ışık kaynağından engelin hem üstüne hem altına birer tane ışık ışını yolluyorum. Buradan bir tane üste yolladım. Buradan da bir tane alta yolladım. Burada bir gölge oluştu. Şu gölge alan hiçbir yerden ışık alamıyor. Doğru mu hocam?
Tam gölge.
O zaman burası ne oldu? Çok güzel. Tam gölge alanımız oldu. Buraya tam gölge yazdık. Devam ediyorum. Şimdi geldim B'ye. K bir ve K iki ışık kaynakları var. K bir ve K iki ışık kaynaklarında yine engelin bir üstüne bir altına yollayacağım. Şimdi bir tane engelin üzerine yolladım. Bir tane de K birden engelin altına yolladım. Şurada bir gölge alanım oluştu. Doğru mu?
Doğru.
Sonra farklı bir renkle çizeyim.
K ikiden ışık ışını yolluyorum. Yine bir engelin altına yolladım. Bir de engelin üzerine yolladım. Yine burada da ne oldu? Bir gölge alanı oluştu. Doğru mu? E şimdi ben o zaman ne yapıyorum?
Doğru.
Şu ortadaki kısım hiçbir yerden ışık alamıyor. Doğru mu? O zaman burası ne oldu hocam? Tam gölge oldu.
Tam
Peki şu dışta kalan kısımlar, buralar ne oldu? Yarı gölge ve yarı gölge alanlarım oldu.
gölge.
Şimdi gelelim C'ye. C'de K bir ve K iki noktası ışık kaynağıyla yine saydam olmayan bir engel verilmiş. Şimdi şuna dikkat edeceğim. Öncelikle ne yapalım? K birden yollayalım. Şimdi K birden yolladım. Engelin bir üstüne bir de altına. Burada ne oluştu? Bir tane gölge alanı oluştu. Doğru mudur?
Doğru.
Sonra bir tane de K ikiden yolluyorum engelin üstüne ve altına.
Kalem bol. Kullan. Bir öyle bir böyle.
Bir üstüne yolladım, bir altına yolladım.
Evet.
Hemen bunu da aldım, yuvarladım. Burada da bir gölge alanı oluştu. Şimdi iç taraf hiçbir yerden ışık alamıyor. Hiçbir yerden ışık alamadığına göre burası tam gölge oldu.
Tam gölge.
Dış taraf, şöyle tarıyorum. Şu bölgem ne oldu benim? Bir kısımdan ışık alıyor, bir kısımda gölge oluşuyor. O zaman bu arkadaşın adı da yarı gölge oldu.
Yarı gölge.
Şimdi geldik D'ye. D'de bir tuzak var. Dikkat edelim. K bir ve K iki noktasal ışık kaynakları verilmiş. Bunların özdeş kaynaklar olduğunu söyleyelim. Şimdi olay şu.
Hmm.
Yukarıdan ışık geliyor. Ben elimi böyle tuttum. Aşağıda bir tam gölge oluşturdum. Aynı ışık kaynağından şu araya da koyarsam gölgeyi tamamen yok mu ederim? Gölgenin rengini mi açarım? Bir düşünelim. Ben şimdi şekli çiziyorum. Şöyle yaptım.
Eğer daha şiddetli ise kesinlikle yok ederiz.
Yok eder ama özdeş dedim. Bununla bu ikisi de özdeş ışık kaynakları olsun.
Daha yakından geldiği için
Rengini açar. Yani burada heh, ben şimdi heh, aynen şu K ikiyi yok ettiğimde sadece K bir ile baktığımda burası normalde neydi hocam?
evet, yani tam yok edemez çünkü düşünüyorum.
Tam gölgeydi. Doğru mudur?
Hı hı.
Ama K iki özdeş, bakın tekrar ediyorum, özdeş bir ışık kaynağı. O zaman bunu tamamen yok edemiyor. Ne yapıyor? Rengini açıyor. Yani buradaki tam gölgeyi yarı gölge haline dönüştürüyor.
Hatta şöyle düşünelim. Şu ışık kaynağından şuraya da ışık geliyor değil mi?
Tabii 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 tabii.
Şuralara da.
Heh.
E şimdi burada da bir ışık geliyor, buraya da geliyor.
Aynen.
Şu ikisinin bir farkı olması lazım. Bu siyahın üzerine gönderiyor gibi çünkü.
Buralar tamamen aydınlık. Heh, aynen.
Tamam.
Burası biraz daha koyulaşmış oluyor. Çok güzel.
Tamamdır.
Geldik üçüncü sorumuza. Şimdi üçüncü sorumuzda Vural Hoca'dan yardım alacağız. Açıları gördük.
Matematik.
Şimdi I ışık ışını gelmiş. Gelen ışınla ayna arasındaki açı kırk derece. O zaman ne yapıyorum?
Normalimizi çiziyoruz.
Heh, şimdi çok güzel.
Ben çizeyim hocam.
Evet, yüzeye dik olarak çizdiğimiz çizginin adı neydi hocam?
Şöyle. Normal.
Normalde. Şimdi burası normal. E, o zaman gelme açısıyla kırılma açısı birbirine eşit olacaktı. Bu kırılma kanunuydu.
Hı hı.
Şimdi kırkla geldi. Şuranın tamamı doksan derece ise şu açımız kaç derece oldu? elli derece oldu.
Evet.
Doğru mudur? O zaman elli derece ile geliyorsa bu arkadaş yine elli derece ile ne yaptı? Yansıdı.
Yansıdı.
E peki şurada kalan açım yansıyan şu gelen ışın yazayım.
kırk.
Yine ilkinde yazalım, arkadaşlarımız görsün, sınavda da yazsınlar mutlaka. Bu yansıyan ışığın bu gelme açısı elli derece, bu yansıma açısı elli derece. Şu açımız ne?
Wow.
Yansıyan ışınla ayna arasındaki açı. Bu da kırk derece oldu.
Süper bir şey. Demek ki burada da gene dik çizdiğimizde
Burası normalim.
Şöyle bir yansıma olacak gene. Buradan sonrasını size bırakayım ben.
Hocam şöyle hiç yapmayalım. Şöyle yapalım.
Kötü çizdim değil mi?
Heh, buradan.
O yüzden zaten zamanı bırakmam lazımdı.
Heh. Şimdi şunu unutun. Böyle bir şey yok.
Tamam.
Burası normal.
Uyduruyor.
Heh. Şimdi elli derece ile geliyorsa burası kaç derece? kırk derece. Burası kaç derece? kırk derece. Burası ile burası zaten eşit oluyordu. Onu da biliyoruz. Burası elli derece. Doğru mudur?
Hı hı.
Şurası altmış derece ise şuradaki geniş açım, şu taradığım açı kaç derece?
yüz yirmi.
yüz yirmi derece. Işın böyle geldi. Buradan da böyle yansıyacak. Şimdi hocam heh, burası kaç derece?
on.
Şuradaki açım on derece.
Üçgenin iç açılarından değil mi normal?
Şuradaki açım da aynen yüz seksen derece olması için yüz yirmi, elli daha yüz yetmiş, yüz seksen olması için burası on derece. O zaman burası da on derece. Ne yapalım? Hemen bir tane normal çizelim. Normal yüzeye dik olarak çizilen çizgiyi de unutmayalım. Burası on sa toplamı doksana tamamlamak için bu arkadaşım seksen derece.
seksen.
Gelme açısı, yansıma açısı da yine seksen derece oldu.
Harika.
Geldik C'ye. Şimdi C'de bakın ışık ışını X'te bir, Y'de bir birim şeklinde ilerlemiş. Doğru mu?
Doğru.
O zaman ben de gideyim o renge uygun bir renkle çizeyim. bire bir devam ediyorum. Yani bir kare bir kare.
Hatta normali çizeyim mi şöyle bir tane?
Normale hiç gerek yok hocam.
Ha, şurasının normal olduğunu bileceğiz ama değil mi?
Sen aslında aynen bu zaten dik. Heh, aynen öyle.
Tamam.
Teşekkür ederim. Burası bizim aslında normalimiz. Şimdi buradan bire bir geldim. Buraya kadar geldim. Doğru mu?
Doğru.
Buradan yine aynı şekilde yansıdım. bire bir, bire bir, bire bir buraya kadar geldim. Yansıdım. Doğru mu? Sonra buradan geldim. bire bir yansıdım. Sonra buradan böyle geldim. Buraya yansıdım. Sonra buradan böyle geldim. Yansıdım. Sonra buradan böyle sistemi terk ettim.
Süper.
Hepsinde bir kare, bir kare, bir kare, bire bir şeklinde gittik.
Harika.
Geldik buraya. Şimdi burada öncelikle işlemim normali çizmek.
Boş işleri bana veriyorsunuz gibi geliyor ama.
Estağfurullah, olur mu?
<laughs>
Burası benim normalim. Yüzeye dik olarak çizdiğim çizgi. Özellikle üzerine basa basa her seferinde söylüyorum. Normal nedir? Yüzeye dik çizilen çizginin adıdır. otuz derece ise kaç derecelik açıyla geldi?
altmış.
altmış. Şimdi bu arkadaş buradan böyle yansıdı. Doğru mu?
Hı hı.
Böyle yansıyacak. Şimdi burası altmış derece. Burası altmış derece. E o zaman buraya kaç derece kaldı? otuz derece. otuzda altmış topladım.
doksan.
yüz seksen olması için buranın kaç derece olması lazım? doksan.
doksan.
Işık ışını yüzeye dik geliyorsa ne oluyordu? Kendi üzerinden geri yansıyordu.
Aynen geri yansıyor.
O zaman bu şekilde geri yansıdı.
Süper. Ya aslında e, dört soru çözmüş olduk yani öyle düşünün sizler.
Evet evet. Yani hani her formatı gösteriyoruz.
Evet.
Öğrencilerimiz sınavda başarılı olsun diye her şeyi yapacağız. Şimdi geldik buraya.
Hı hı.
Saydam olmayan S cismi şu arkadaş. Bir düzlem aynanın önüne şekildeki gibi yerleştirilmiştir. G noktasından bakan bir gözlemci A. S cismi varken K, L, M, N noktalarından hangilerini görür? Şimdi ona bakalım. G burada, gözlemci buradaysa ben aynanın arkasında bir, iki geldim. bir, iki. Simetrisini aldım. Artık G burada gibi bakıyorum. Buradan görüş alanı buluyorum. Şimdi görüş alanı için aynanın iki köşesine ışın yolladım. Bir buraya yolladım. Bir de buradan böyle bire bir, bire bir, bire bir yolladım. Şimdi N'deki arkadaş zaten görüş alanı dışında kaldı. Bunu asla göremiyoruz.
Doğru.
N bir kere kesinlikle görülmüyor.
Şimdi önce B'yi yapmak istiyorum. Diyor ki S cismi kaldırıldığında, yani S cismi yokken ben kimleri görüyorum? K'yi görüyorum, L'yi görüyorum, M'yi görüyorum. Doğru mudur?
Doğru.
K'yi gördüm, L'yi gördüm, M'yi gördüm. Var mı problem hocam? Devam ediyorum. Şimdi S cismi buradayken, ha, şimdi burada hocam iki tane yöntem var. Bir buradan, bir önden bir arkadan bakabiliriz. Şimdi bakın G'den K'ye giderken tık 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 böyle gitmem lazım. E S bunun önüne engel oldu.
Engel oldu vallahi.
Heh, şimdi bu benim önümde engel. E, ne yapıyorum? Bunun olduğu yeri ben göremiyorum. E, S saydam olmayan bir cisim olduğu için benim önümde engelse o zaman ben K'yi göremedim. E, kimleri gördüm?
Doğru.
L ile M'yi gördüm. Bir de test edelim. Bunu arkaya taşıyalım. Bakın arkaya taşıdığımızda yine G'den yolladığımda yine K'nin önüne engel geldi.
Doğru.
Ama L ve M için engel olma durumu söz konusu değil. O zaman
Yani direkt buradan bakan bir göz şunu normal yansımasına alıyoruz.
evet.
Yansıma nereye gidiyorsa orayı göremiyor.
Aha. Burada ne yapıyoruz? Aynen o yansımayı göremiyoruz. Çünkü S cisminin arkasında kalıyor.
Peki şöyle bir şey sorabilir miyim? Belki öyle bir soru tarzı yoktur ama öğrencilerin karşısına çıkarsa diye. Diyelim ki şurada bir cisim var. O zaman buradan bakan gözlemci şuraya çizerim.
Hı hı. Evet.
Gene buradan yansır. Buraya çizerim. Bir de ya da şöyle mi yaparım?
Hocam aynen şu arkada kalan kısımla ilgili bir şey göremeyecek gibi düşünün.
Ha. Hiçbir şey.
Aynen.
Zaten aynayı göremeyecek böyle bir durumda.
Aynayı göremiyor aslında.
Tamamdır, süper.
Şimdi birincisinde S cismi varken demişti. S cismi varken K'yi göremedim.
K'yı.
E zaten L görüş alanımın dışındaydı. O zaman burada da kimleri gördüm?
Hı hı.
L ve M'yi gördüm.
Evet.
Evet, geldik bir diğer sorumuza. Şimdi beşinci sorumuz bir küresel aynalar sorusu.
Hocam çok özür dileyerek şurada sadece bir hatırlatma düzeltme yapalım.
Tabii.
Ee, soruda şunu soruyor ya. Aynı şekilde gibi bakan bir gözlemci hangilerini görebilir? Biz neyi göremez dedik.
Evet.
Adam şunu diyebilir.
Ne görüş?
Aynadan göremez.
Aynadan yok yok.
Ona bakıyoruz biz özellikle. Dikkat edin buna.
Tabii tabii tabii. Tabii.
Yoksa direkt bakınca neyi görüyor?
Yani o her türlü.
K'yı da görüyor zaten.
<laughs> Şimdi e, beşinci soru bir küresel ayna sorusu. Küresel aynada özel ışınlarla ilgili bir soru. Şöyle demişiz. Aşağıdaki küresel aynalara gönderilen I ışık ışınlarının izleyeceği yolları çiziniz diye verilmiş. Şimdi bir çukur aynamız var. Çukur aynaya merkez dışından bir ışın yollamışız. Merkez dışından yollanan her, her ışın odakla merkez arasından geçecektir.
<laughs> Tamam.
B'de bir tümsek aynaya asal eksene paralel bir ışın yollamışız. Şimdi tümsek ayna ise asal eksene paralel ışınım geliyorsa bu ışının uzantısı odaktan geçecek şekilde yansıyacağını söyleyebiliriz. Asal eksene paralel geldiyse tümsek aynada uzantı odaktan geçecek şekilde yansıdı. Çukur aynada tekrar hatırlatma yapıyorum. Işın merkez dışından geliyorsa odakla merkez arasından geçiyor. Odakla merkez arasından geliyorsa merkez dışından yansıyor.
Şimdi geldik buraya. Şimdi burada ne yapmış? Odaktan yollanmış. Hatta bunu büyük F diyebiliriz.
Önce tümsek ayna, değil mi?
Heh, bu bir tümsek ayna.
Onu anlıyoruz.
Tümsek aynaya odaktan ışın yollanmış.
Tamam.
Ha. Şimdi biz çukurla bunu karıştırmayalım. Sakın şunu çizmeyin. Böyle düz giderdi değil. Bu çukur aynada olur. Tümsek aynada ne olacak? Bunun hemen buraya devreye uzantısı giriyor. Bu arkadaş ne yapacak? Bu şekilde yansıyacak. Çukur ayna ışık ışınlarını içeriye doğru toplayarak kırıyor. Tümsek ayna ışık ışınlarını dışarıya dağıtarak e, yansıtıyor. Dolayısıyla eğer bu çukur ayna olsaydı, odaktan gelseydi asal eksene paralel giderdi. Öğrenciler genelde burada yanılıyorlar ama bu bir tümsek ayna. Tümsek ayna olduğu için dağıtacak. Dağıtması da ne yapacak? Burası odaktaysa burası tam orta noktadan geçecek şekilde yansımayı gerçekleştirecek. Dikkat.
Süper.
Şimdi geldik buraya. Bir tane çukur aynam var, bir tane düzlem aynam var. Şimdi düz aynaya I ışık ışını geliyor. Bu ışık ne yapacak hocam? Tam yansıma yapacak. Şimdi buralar eşit uzunlukta mı?
Hı hı.
Uzantı merkezden geçiyorsa o zaman kendisi odaktan geçecek şekilde mi şöyle yansıyacak?
Doğru.
Doğru mu? Değil mi? Çünkü buradaki benzerliği tutturdum. E şimdi ışın aslında nereden geliyor? Işın odaktan geliyor.
Odaktan geliyor.
Odaktan gelen ışın çukur aynada asal eksene paralel yansır.
Paralel yansır.
Asal eksene paralel yansıyorsa buradaki düzlem aynaya dik gelir.
Dik gelir.
Düzlem aynaya dik geliyorsa kendi üzerinden geri döner. Kendi üzerinden geri dönüyorsa ne yapar? Odaktan gelir, hop böyle gider.
I'dan geri döner.
Aynı şekilde geri döner.
Süper. Şu anda elli puanı garantiledik. Hatta bence altmış yetmiş almamız lazım yani bu sorularda.
<laughs> Fazla çözdük. <laughs> Şimdi geldik bir diğer sorumuza, soru grubumuza diyeyim artık.
Hı hı.
Aşağıdaki cisimlerin küresel aynalardaki görüntülerini çizerek özelliklerini yazınız. Şimdi üç F'e bir tane cisim koyduk. Şimdi normalde öğrenciler bazen bunu ezberliyor. üç F'te ise görüntü bir buçuk F'tedir, terstir, işte gerçektir, yarı boydadır değil. Ben ezber bilgi istemeyeceğim. İşin mantığını beraber göreceğiz. Mantığı da şu. Bana bir tane cisim veriyorsa bu cisimden iki tane özel ışın yollayacağım. Aynaya iki tane özel ışın yollayacağım. Bu özel ışınlar aynadan yansıdıktan sonra bu yansımaların kesişim noktaları görüntümün olduğu noktadır. Şimdi Türkçesine geliyorum.
Hı hı.
Asal eksene paralel ışını yolladım.
Türkçe.
Asal eksene paralel geldi. Asal eksene paralel yolladığım ışın nereden geçer?
Odaktan geçer.
Odaktan geçti. Güzel. Sonra bir tane daha ışın yollayayım. Onu da odaktan yollayayım. Şöyle yollayayım mı? Hop. Aha, kaydı. Gaza geldim. Şunu da şöyle odaktan yolladım. Odaktan yolladığım ışında ne yapar? Asal eksene paralel gider. Doğru mudur?
Yani şu uçtan gönderiyoruz aslında ışını. Bu uçtan bir paralel bir de odaktan.
Evet.
Tamam.
Neden o uçtan gönderiyorum? Zaten burası asal eksende ya.
Doğru ya.
Orası her zaman asal eksende olacak. Yani asal eksen üzerinde bir yerde olacak.
Tamam.
Uç kısmının düştüğü yeri bulursam şekli çizerim. Hocam turuncu kalem rica edebilir miyim?
Hı hı. Başka renk olmuyor yani.
Yok. Hocalara geldiğin turuncusu. Şimdi iki tane ışın burada mı kesişti? O zaman uç kısım şu ok kısmı burada mı?
Hı hı.
E zaten alt kısım nerede dedik?
Evet.
Asal eksen dedik. Bakın görüntü oluştu. Görüntü nerede oluştu? bir buçuk F'de oluştu. Şimdi oluşan görüntünün özelliklerini yazalım. Birincisi, aynanın önünde mi görüntü?
Evet.
Bu cisimdi, bu görüntüydü. Aynanın önünde ise gerçek bir görüntü oluşur.
Gerçek.
Devam ediyorum. Görüntü cisme göre ters mi? Cisim yukarı bakıyor, görüntü aşağı bakıyor.
Ters.
O zaman cisme göre ters bir görüntü oluşur. Peki Boy olarak ne söyleyebilirim? Bu H'ta. Bu benzerlik kurayım. Bu direkt bir buçuk H'ta ya hocam.
Hı hı.
Bu H ise bu H bölü iki, yani yarı boyda. Doğru mu?
Hı, doğru. Evet.
Yarı boyda, yani H bölü iki bu arkadaşlar. Şimdi
Bir buçuk F'de olduğunu nereden anladık ama onu anlamam lazım.
hocam tam ortadan geldim. Asal eksene paralel odaktan geçtim. Odaktan geldim. İkisinin tam ortasında kesişiyor. Tabii ben burayı tam düzgün çizemedim.
Ha. Ya öyle de bir söylediniz ki hani bir de matematikçi olacaksın der gibi.
Heh. Yok yok estağfurullah.
<laughs> Tamamdır.
Benzerlikten bunun ilişkisini kuruyoruz. Kareli bir sistemimiz olsaydı zaten direkt tam orta noktayı da yakalamış olacaktık.
Şunu deneyebilir miyim? Denemeyeyim mi?
Hocam bunu denemeyin.
Ha, o zor mu?
<laughs> Bu tehlikeli.
<laughs> Öyle bir söylediniz ki.
<laughs> Şimdi üzerini çizersek soru gidecek.
<laughs> Tamam durdum. Hı hı.
<laughs> Şimdi bakın hocam. Bu nerede? Çukur aynada. Çukur aynanın ama odağı nerede?
Evet.
Cismin gerisinde. İşte tehlike burada başlıyor.
Evet.
Normalde biz odaklanmayı odak noktasında yapacağız ama odak benim arkamdaysa ne yapacağım? O zaman benim uzantım devreye girecek. Doğru mudur? Yani bakın asal eksene paralel bir ışın yollarsam bu ışın nereden geçer?
Odaktan.
Odaktan geçer. Şimdi buraya kadar tamam. Ama odak cismin arkasında.
Ha, odaktan geçen doğruyu nasıl çizeceğim?
O zaman pıt pıt pıt. Heh, çizemeyeceğim için ne yapacağım? Aynanın arkasına nesini yollayacağım? Bunun uzantısını yollayacağım. Bir diğeri şimdi e, odaktan ışın yollayamıyorum. Odak arkamda. Ne yapacağım? Bir ihtimal var. O ihtimal nedir? Tepe noktasına bir ışın yollarım. Tepe noktası şurası mı? Tepe noktası o noktada düzlem ayna gibi düşünebiliyoruz.
Evet.
Ne yapıyor çünkü? Tam yansıma yapıyor. Doğru mudur? E, tam yansıma yapıyorsa pıt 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 pıt.
Doğru.
Bunu da aldım aynanın arkasına getirdim. Ne yaptım? Yine uzantı çizdim. Odak yerimde. Odak yerimdeyse her zaman neye bakıyorum? Aynanın arkasına bakıyorum. E şimdi bunlar nerede kesişti? Uzantılarını kesiştirdim.
Dışarıdan.
Aynanın arkasında kesişti. Hop, burada bir görüntüm oluştu. Bakın zaten bu uç asal eksende olduğu için asal eksende oldu. Bunu da nerede buldum?
Evet.
Odak gerimde olduğu için aynanın arkasında uzantısın, uzantılarını bu sefer kesiştirdim. Görüntü burada. Ve nerede? Eşit vermiş ya. Burası f bölü iki mi? O zaman burası nedir?
Doğru.
Eksi f mi oldu?
Evet.
Görüntü özelliklerini yazalım. Aynanın arkasında mı oldu?
Evet.
Aynanın arkasında olduğu için sanal bir görüntü.
Sahiri.
Eski ismiyle zahiri.
<laughs> Ben lisedeyken.
Vural Hoca'nın döneminde.
<laughs>
<laughs> Şimdi e, yeni versiyonuyla sanal bir görüntü. Daha sonrasında görüntü ters mi düz mü? Bu arkadaş yukarı bakıyor, bu da yukarı bakıyor.
Düz.
Cisme göre düz bir görüntü. Peki bir diğeri. Burası f bölü iki uzunluğunda mıydı?
Evet.
Burası da f uzunluğunda mı?
Evet.
Benzerlik kurarsam iki katı yani iki h olacak.
İki katı mı olacak?
O zaman iki katı boyda iki h oldu dedi.
Vay be. Fizik gerçekten de bilinmiş arkadaşlar ya. Yani rastgele daha büyük deme.
<laughs> Heh.
İki katı de. Güzel.
Estağfurullah. Şimdi geldik bir diğerine. Kim var? Tümsek ayna var. Nerede? F uzunluğu vermiş. Yani odak noktasına cismi koymuş. İki tane özel ışın. Birincisi asal eksene paralel yolladım. Asal eksene paralel yolladığım ışınlar tümsek aynada nerede olur?
F bölü ikiden uzantı.
Uzantısı, uzantısı odaktan geçecek şekilde yansır. Doğru mudur?
Öyle miydi?
Tabii tümsek aynada asal eksene paralel gelen bir ışın uzantısı odaktan geçecek şekilde yansır. Uzantıyı yolladım. Bu tümsek olduğu için bunun odağı nerede? İçeride, kürenin içinde.
Hı hı.
Yani bu tarafta. O yüzden ne yapıyorum? Yine uzantılarla çalışıyorum. Bir diğeri devam ediyorum. Geliyorum nereye? Yine tepe noktasına yolluyorum. E tepe noktasına yolladım. Hop hop böyle yansıdım. Doğru mu? E yine ben bu arkadaşın uzantısını mı alacağım tümsek ayna olduğu için?
Evet.
Bunlar nerede buluştu? Aynanın arkasında buluştular. Güzel. Şimdi bakalım özellikleri. Birincisi aynanın arkasında olduğu için gerçek mi sanal mı?
Sanal.
Sanal. Ayna arkasındaysa sanal, ayna önündeyse gerçek. Güzel. Bir diğeri düz mü ters mi?
Düz.
Cisme göre düz. Cisim yukarı bakıyor, görüntü yukarı bakıyor. Boy olarak H bölü iki oluyor burada.
F bölü H bölü iki.
Eğer bunu F vermeyip farklı bir şey verse sonsuz dışındaki her yerde cisimden daha küçük görüntü oluşuyor.
Şuradan da yakalayabiliriz. Şurası F, şurası F, şurası ikizkenar olacağı için geliş açılarından dolayı F bölü iki, F bölü iki olacak. O zaman o da H bölü iki olacak.
Normalde cisimden küçük diyoruz. Burada direkt F'e koyduğu için H bölü iki yarı boyda oldu ama tümsek aynada sonsuz dışında cisim nerede olursa olsun, yani sonsuzla ayna arasında her zaman e, görüntü sanal, düz ve cisimden küçük olur. Aynı zamanda da odaklı ayna arasında. Geldik yedinci sorumuza.
Boom.
İşi yine büyüttük. Hem düzlem ayna hem çukur ayna bir arada vermişiz. Düzlem ayna ve çukur ayna eşit bölmeli düzleme şekildeki gibi yerleştirilmiştir. Düzlem aynada e, yansıyan, ben soruyu dağıttım biraz. Düzlem aynada yansıyan I bir, I iki, I üç ışık ışınlarından hangileri çukur aynada yansıdıktan sonra asal eksene paralel olarak gider? Şimdi hocam ikiye bir gelmiş. Yani X'te iki, Y'de bir gitmiş. O zaman ben bunu yansıtırken de ikiye bir, ikiye bir mi gideceğim?
Hı hı. iki, bir, iki, bir.
ikiye bir, ikiye bir.
bir.
Aha, ne oldu bu? Şöyle bir şeye geldi.
Şöyle şuraya bir yere gelecek.
Heh. Ondan sonra ne diyor bu? Yansıdıktan sonra paralel gider diyor. Bu odaktan gelmedi. Bu paralel gidemeyecek. O zaman heh.
Ha, paralel dönmesi için odaktan geçmesi lazım.
Odaktan bir şekilde gelecek. Ya da bu yansıdıktan sonra odaktan gelecek ama bu odaktan gelmeyecek bir şekilde gitti.
Hı hı.
I biri yolladık. Geldik I ikiye. I ikiye bakıyorum. Şimdi bu ne yapıyor? bire bir geliyor. bire bir geliyorsa hop bakın ne yaptı? Odaktan geldi. Doğru mudur?
Paralel yansın.
Odaktan geldiyse asal eksene paralel yansıdı. Bunu aldık. O zaman I iki oldu. I üçe bakalım. I üç ne oldu? I üçü de şöyle turuncuyla çizeyim.
O da odaktan geçiyor.
Ee, ne yaptı? Heh, şöyle değil mi?
Bir.
ikiye bir. Hop böyle geldi. Odaktan geldiği için yine bu da ne yaptı? Asal eksene paralel yansıdı. O zaman I üçü de aldık.
Harikulade. Peki. Ve sekizinci sorudayız. seksen puanı kapmak üzereyiz sevgili arkadaşlar.
Evet.
Buyurun.
sekizinci soru ışığın kırılması ile ilgili bir soru. Tek renkli I ışık ışınının saydam K, L, M ortamlarında izleyeceği yolu çiziniz. Ama kırıcılık indislerini vermiş. L en fazla kırılıyor. K ve M'nin kırıcılık indisleri eşit. Şöyle yapsam olur mu? Bunun kırıcılık indisi iki N ise o arkadaşların da N'e N diyeyim. Çözerken rahat olsun. Şimdi ne yapıyorum? Hemen yüzeye bir dik çizgi çekiyorum. Kimdir bu çizginin adı?
Normal.
Normaldir.
Şimdi ben bakıyorum. Burada ne yapıyorum? Az yoğun ortamdan çok yoğun ortama geçiyorum. Azdan çoğa yaklaşırım. Şimdi bu ışık ışını normalde şöyle mi gitmesi lazımdı? Doğru mu?
Evet.
Ama yaklaşıyorsa bu nasıl gidecek hocam? Normale doğru yaklaştım.
Heh.
Şöyle yolladım. Heh.
Yaklaşıyor demek normale yaklaşıyor mu demek?
Evet evet normale yaklaşıyor. Azdan çoğa geçerken, az yoğun ortamdan çok yoğun ortama geçerken ışık ışını normale yaklaştı.
Burada da dik olan bu.
Heh. Şimdi dik olan bu. Normalde bu arkadaş nasıl gidiyordu? Şöyle mi gidiyordu?
Evet.
Doğru mu? Şimdi burada ne yapıyor? Çoktan aza geçiyorum. Çok yoğun ortamdan az yoğun ortama.
Uzaklaşacak.
O zaman ne yapacağım? Normalden, burası normaldi. Normalden uzaklaşıyorum. Kırıcılık indisleri eşit olduğuna göre bu paralel gibi geliyorsa aynı şekilde mi aslında gitmesi lazım? Yani bunların birbirine paralel mi olması lazım? Bunu da lütfen atlamayın.
Ha.
Bakın normalden uzaklaştı çiziyorum ama bu I böyle geliyorsa üçüncü bölgede de yine buna paralel şekilde bunu çizmemiz gerekiyor.
Yakalaması gerekiyor.
Lütfen dikkat.
Çok iyi hocam.
Puan gider.
Yalnız kağıtları dağıttık var ya.
Allah.
Evet.
Şimdi geldik bir diğer sorumuza. Ee, ışığın renkleriyle ilgili bir soru. Aşağıdaki renkli yüzeylere düşürülen ışık ışınlarının gözlemci tarafından nasıl görülecektir diye soruluyor.
Tabii Türkçe dersinde değiliz. Fizik dersindeyiz.
<laughs> Ben evet orada bir cümleyi heh, kim nasıl görüyor öyle diyelim.
Ona göre cümleye takılmayın. <laughs>
Heh, klasik fizikçi şey. X kaçtır? Şimdi beyaz ışık kırmızı bir yüzeye geldi. Şimdi burada beyaz ışıklar var bizim de bulunduğumuz ortamda. Masa kırmızı olsa biz masayı hangi renk görürüz?
Kırmızı.
Kırmızı. Kırmızı kalem rica edebilir miyim? Burası ne oldu? Beyaz ışığı kırmızı masaya düşürdüm. E, yüzeyim kırmızı görüldü. Yani bu buradan aslında yansıması ne yapacak? Direkt kırmızı olarak ben burada yüzeyi göreceğim.
Hı hı.
Kırmızı ışık sarı bir yüzeye geldi. Şimdi sarı kimden oluşuyor? Kırmızı ve hocam bir de yeşil kalem rica edebilir miyim? Ben renk körüyüm ya, yeşil.
Oo.
Sarı, sarı.
Ha, doğru değil mi? Hocamız renkleri tam olarak göremiyor ne yazık ki arkadaşlar.
Şimdi sarı kimden oluşuyor? Kırmızı ve yeşil.
Hı hı.
Kırmızı ve yeşil ışık bir yüzeye düşerse biz onu sarı olarak algılarız. Kırmızı yeşil varsa, e şimdi ben ne yapıyorum? Ana rengim kırmızı. Sarı ne benim? Ara rengim. E bunun içerisindeki kimi seçiyor? Bunun içerisindeki kendisini seçiyor. Yani kırmızıyı seçiyor. O zaman kimi yansıtıyor? Kırmızıyı yansıtıyor. Buradaki göz hangi renk görür bunu? Kırmızı görür.
Kırmızı.
Dikkat.
Ha.
Şimdi
Özür diliyorum. Kırmızı ile sarının yeşilin birleşimi bu. Ama bu kırmızı ışık geldiği için diyor ki ben kendi kardeşimi alır giderim.
evet. Ben, ben aynen öyle.
Tamam.
Bir siyah rica edebilir miyim? Şimdi burada bir durum var. Yeşil ve sarı. Şimdi şöyle bir durum. Sarı kimdi? Biraz önce yazdık.
Kırmızı artı yeşil.
Kırmızıyla yeşilde. Bu kırmızı mı ya?
Evet.
Heh, kırmızıyla yeşil.
<laughs>
Şimdi kırmızı ile yeşil geldi. Ee, sarı ışıkta. Kırmızı ile yeşil geliyorsa, yeşil bir yüzey ise ne olacak?
Yeşil görür gibi geliyor. Çünkü kırmızı ile yeşil geldi.
Hmm.
Yeşille yeşil buluştu. Ya bu yeşil o yeşili tutacak, kırmızı yansıtacak. Ya da yeşil yeşili sevecek, hadi beraber gidelim diyecek.
Yeşil yeşili sevdi. Beraber gitmek istediler. Kırmızı araya girdi. E, kırmızı, heh, aynen dedi ki biz ikimiz de ana rengiz dedi.
Durun siz kardeşsiniz.
Burada güçler çakıştı. Ben de ana rengim, ben de ana rengim. Ben dedi seni yansıtmam arkadaş dedi. Yansıtmadığı için bu ne renk gördü?
Ne olaylar dönüyormuş burada ya.
Siyah gördü. Aynen.
Siyah mı görünüyor bunun sonucunda?
Evet, şunu unutmayın. Şimdi yüzeyim ana renkse, gelen ışın ara renkse yansımayı gerçekleştirmez. Neden? E tamam, buraya yeşil gelse de yeşil yansıtırdı. Mavi gelirse yeşile, bunu çok net söylüyoruz. Mavi yeşile geldi, ne oldu? Her ikisi de ana renk, yansıma olmaz. Siyah görürüz. Soğurur. E ama sarı geldi.
Hmm.
Sarının içinde de kırmızı var. Dedi ki durun dedi. Ben buradayım dedi. Ben buna izin vermiyorum dedi. Çünkü yüzeyim ana renk. Bakın burada yüzey ara renkti. Dikkat edin.
Hmm. Anladım hocam.
Burada yüzey ana renk. Yani boya olarak bakıyoruz. O yüzden yansıtmıyor. Siyah görülüyor.
Ve sıradaki sual.
onuncu sorumuz bir mercek sorusu. Şöyle diyor.
Hı hı.
Asal eksenleri çakışık ve eşit bölmeli K L mercekleri I ışık ışınını şekildeki gibi kırıyorlarmış. Buna göre merceklerin odak uzaklıkları oranı nedir diyor. Şimdi her bir aralığa D diyelim. D, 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 D dedik.
D'de.
Heh. Şimdi bunu dedikten sonra burada K kalın kenarlı mercek, L ince kenarlı mercek. Şimdi ışık ışını gelmiş. Ne yapmış? Burada uzantısı iki D'den geçmiş. Kırıldıktan sonra uzantısı iki D'den geçmiş. Bu bana neyi hatırlatıyor? iki F'ten gelen e, uzantısı iki F'ten gelen ışınlar uzantısı iki F'ten geçecek şekilde kırılırlar bağıntısını hatırlatıyor. O zaman burası demek ki K'nin iki F noktası oldu diyorum. Şimdi o zaman iki F iki D uzaklıkta mı? Yazıyorum. iki F K eşittir iki D ise F K eşittir D kadar oldu. Burası bir.
Hı hı.
Şimdi devam ediyorum. Geldim ikinci kısma. İkinci kısımda da şuna dikkat edeceğim. Diyeceğim ki e, ne yapıyor? Işık ışını gelmiş. Geldikten sonra asal eksene paralel gitmiş ince kenarlı mercekte. O zaman benim aklıma ne gelecek? Odaktan gelen asal eksene paralel gider. E demek ki bu daha nereden geliyor? Buradan geliyor.
dört D.
Heh, aynı nokta L'nin aslında odak noktası mı?
Evet.
Ve dolayısıyla şuranın tamamı bizim e, F K, F L dediğimiz odak uzunluğu mu? O zaman F L eşittir ne oldu? bir, iki, üç, dört D oldu. E, oranlarsak oranımız ne oldu? bir bölü dört oldu.
bir bölü dört. Dedik ve on soruyu çözerek yüz puanı kaptık. Sevgili arkadaşlar, hepinize sınavlarınızda başarı var diliyoruz. Öncelikle ama şunu da eklemem lazım. Başarı merkezlerimizde siz öğrenciler için yazılı çalışmaları sürekli olarak var yazılıya kadar. Eğer henüz kontenjanları kaldı mı kalmadı mı bilmiyorum. Yakınlarınızdaki başarı merkezlerine uğrayarak kontenjan varsa çalışmalara sizler de katılabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.